Sizlerle tezgah arası yapışkanlı bu kağıtlardan yapacağız. Biliyorsunuz bir hobi bahçesi yapmıştık. Onun arasına e, su lekeleri, işte kir, yağ olmasın diye, kolayca silinebilsin diye internetten böyle bir şey sipariş ettik. Şimdi ölçümlerimize başlayalım. Bunu ne kadar ihtiyacınız varsa o kadar, ölçüleri zaten yazıyor arkadaşlar. Şu şekilde yapışkanlı kendiliğinden kolayca yapıştırabilirsiniz. Önemli olan ölçüyü düzgün alabilmek ve ölçüye göre yapıştırabilmek. Şöyle başlıyoruz. Ben çekim yaptığım için eşim bu konuda bana yardımcı oluyor. Kabarcık kalmaz değil mi? Çünkü modeli zaten şey. Bu şekilde. Şöyle yaptıkça açıyoruz. Daha düzgün olsun diye. Tahta gibi bir şey olsa sanki iyi olur mu? Yok. Artık tamamını açtı birinci parçanın. Yapıştırıyoruz. Bayağı güçlü yapıştırıcısı var. Bu şekilde birinci kısım hazır. Hemen şöyle geniş açıdan göstereyim. Olan taraf ve olmayan taraf bu şekilde. Şimdi ikinci parçayla devam ediyoruz. Yani konteyner havasından bir tık çıkarmak hem de görsel temizlik açısından böyle bir şey düşündük. Hatta e, bu satıcının yorumlarına baktığımda bir arkadaş daha yapmış konteyner evini. Fotoğraflamış. Hoşumuza gitti işin gerçeği. Böyle örnekler teşkil etmesi de hoş oluyor. İnsanların yorumlarda yazıyor olması. Umarım sağlıklı güzel günlerde kullanırız. Şöyle ikinciyi şu şekilde devam ettik.
Devam ediyoruz. Hala ikincideyiz. Ayrıntılı çekiyorum. Bazen hızlı geçiyorum. Diyorlar işte neden ayrıntı vermediniz? Niye çektiniz o zaman videoyu? E, hepsini çekmeye çalışıyorum. O zaman da diyorlar ki video çok uzun. Yani iki x yapıp geçebilirsiniz sıkıldıysanız. Ama ayrıntı görmek isteyenler de izleyebilir. Öyle bir alternatif sunalım sizlere de. Şöyle açmaya devam ediyoruz. Açtıkça yapıştırıyoruz ki hava almadan tam yapışsın diye. Sizler de eğer e, fayansın üzerine de olabilir. Fayansınızdan sıkıldıysanız, farklı bir hava istiyorsanız, özellikle kirada oturan, lojmanda oturan arkadaşlarım, hani fayans değiştirme imkanınız yoksa böyle kendinizce bir değişiklik yapıp mutlu olabilirsiniz diye düşünüyorum.
Ama bunu sökmesi bayağı zor olur.
Kolayca sökülür yazıyordu ama bilemiyorum nasıl olur.
Sökülürken çıkmıyor.
Şimdi biz üçüncü parçamıza geldik. Sanırım son parçamız, öyle değil mi?
Bu arada bunu böyle yapsaydık sadece şuradan kesecektik ama seçtiğimiz desenden kaynaklı yan olması gerektiği için o yüzden böyle yaptık.
Evet. Desen seçerken aslında buna da dikkat etmek gerekiyor aslında. Biz direkt seçtik ama hatta beraber seçtik yani.
Yani
Bu benim fikrim değildi.
böyle olacağını düşünmedik.
Ben aslında siyah beyazlı bir model seçecektim. Onda böyle bir şey yaşamazdık. Her yeri eşitti. Kareydi. Neyse, nasip böyleymiş. Uğraşacağız yani. Zahmette rahmet diyoruz ve uğraşıyoruz. Emek çekilse, çekilirse kıymetli olur. Evet. Tabii emeği çeken ben olmayınca. Hop. Yani boyutları da aslında eşit değil bence. Bunu yazalım yani, satıcıya bildirelim. Alacak olanlar buna dikkat etsin. Milim fark bile bakın. Çünkü fark ediyor. Bir de şey, önemli bir ayrıntı. Satıcı yazmış ki kesinlikle ayrı sepetlerde ürün almayın. Renk tonu hatta göstermiş. Mesela bu fabrikadan bu renk çıkmış. Hani beyazında tonları var ya. Beyaz diyoruz ama elli tane yüz tane tonu var. Diyelim bunu aldınız, sepetinize eklediniz, yetmedi. Bir daha almaya kalktınız, aynı ton gelmeyebiliyormuş. Bunu satıcı belirtmiş. Bu da çok iyi bence. Satış politikasında çoğu bu insan buna dikkat etmiyor. Ben bu yönden satıcıyı gerçekten tebrik ettim. Hani söylemese, insanlar da buna dikkat etmese aldıktan sonra bir çare olmaz. Ürünlerinizi aynı sepette almaya gayret edin diye eklenmiş.
Sanki şu ha, oradan bitirelim mi? Uzasın biraz.
Şuradan
Evet.
bitirelim.
Bu konuda maket bıçağından yardım alacağız arkadaşlar. Ha, sanki o çizgi tam gibi.
Çizgi değil de bir parmak.
Bir tık yukarı. İyi, o zaman hepsini mi koysak ya?
Şöyle acaba dolaba göre mi yapalım?
İyi, bence hepsini yapıştır. Eğer sevmezsek çıkartabilir miyiz?
Bilmem. Çıkartırız, sıkıntı yok. Ama biz şöyle şuradan keselim bence.
Tamam. Yapıştırmadan buna karar vermek önemli. Yapıştırdıktan sonra daha fazla iş çıkacak çünkü. Maket bıçağıyla hallettik. Makas sanki biraz zorlayacak. Ben makasla hazırlamıştım aslında, makasla yaparız diye ama maket bıçağı daha mantıklı oldu. Hem yamukluk açısından da. Şimdi ilk aşamayı hallettik arkadaşlar. İlk aşama biraz kolaydı. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz ki şuralarda kapansın. Arkadaşlar biz boşluk kalan kısmı da bu şekilde keserek maket bıçağımızla önce yerini belirliyoruz. Sonra kesip yapıştırıyoruz. O kesilen kısım yukarıda kalsa daha iyi değil mi?
Öyle yapıyoruz.
Ha, öyle yapıyormuşuz arkadaşlar. Ben orayı kaçırmışım, pardon mi? Maket bıçağı dışında neyle yapılabilir bu iş?
Küçük maket bıçağı.
Yani yine maket.
Yani
Tamam. Şimdi bunu da gösterelim. Öbür tarafına mı? Tamam.
şimdi şu yukarı kalacağı için şurayı bir daha düzeltmemiz lazım.
Kestiğimiz kısım yukarıda, evet. Tamam, şöyle. Yani beş dakikada bitti falan yazmışlar. Yorumlara aldanmayalım ya. beş dakikalık bir iş değil arkadaşlar.
Ama ölçü tamsa beş dakikada biter.
Hiçbir zaman ölçüyü tam alamıyorsun ki. Yani.
Evet.
Yırtıldı. Evet.
Tamam, anında sökelim.
Masalık kısmı bu şekilde mat, e, maket bıçağıyla kestik. Matkapla kesilmez tabii arkadaşlar. Benim hepsi birbirine girdi. Ne kadar anladığım da bariz. Ne kadar yapışkanlı olduğunu buradan görebilirsiniz. Tutkal gibi bir şey sanırım altındaki. Tutsun diye. Yani haklılar aslında böyle bir malzeme kullanmakta. Ama orası kalabilir.
Onu düzenlememiz lazım tekrar.
Tamam, onu sonra düzenleyeceğiz. Arkadaşlar biz artık tamamladık mutfağımızı. Ee, biliyorsunuz hobi bahçemiz yeni yeni şekilleniyor. Biz de böyle kendimizce e, farklı alternatifler deniyoruz. Sizler de denemek isterseniz biz bu şekilde yaptık. Eski hali şöyleydi. Şimdi böyle oldu. Gayet güzel. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.